Birinin sürekli aklında olmaya başladığında o kişinin hayatında üç önemli şey gerçekleşir. Bazen fark etmeden birisi zihninde yaşamaya başlar. Sabah uyanırsın ve onun adı aklına gelen ilk şeydir. Geceye dalarken gözlerini kapatmadan hemen önce onun yüzü tekrar belirir. Kendini işe, müziğe, insanlara vermeye çalışırsın ama o sürekli geri döner. Ve bir gün sorarsın kendine, neden onu düşünmeyi bırakamıyorum? Bu aşk mı? Bu bağlılık mı? Yoksa ruhsal bir şey mi? İnsan anlayışını aşan bir güç mü? Bugün sana güçlü bir gerçeği anlatayım. Birini düşünmek, alışkanlığın haline geldiğinde, zihnin, kalbin ve ruhun sürekli o kişi etrafında döndüğünde, o kişide de üç görünmez olay başlar. Uzakta olsa bile, aylardır konuşmamış olsanız bile ya da seni unutmuş gibi davranıyor olsa bile, enerji asla yalan söylemez. Bu evrende düşünceler enerjidir. Gönderdiğin her düşünce dalga gibi hareket eder, düşündüğün kişiye değer ve yanıt olarak sana geri döner. Bazen his olarak, bazen rüya olarak, bazen ani bir anı olarak. İlk olarak düşüncelerin onun bilinçaltına ulaşır. Birini sürekli düşündüğünde titreşimsel bir bağlantı, onun bilinçaltına ulaşan görünmez bir köprü yaratırsın. Belki onunla konuşmuyorsundur ama enerjin konuşur. Belki mesaj atmıyorsundur ama kalbin sinyal gönderir. Hiç fark ettin mi? Tam onu düşündüğün anda aniden hikayene bakar ya da günler sonra sana mesaj atar. Bu tesadüf değil, bu rezonans. Senin enerji dalgaların onun aurasına değer ve duyguları uyandırır. Bilinçaltımız antene benzer. Gerçek duygularla kendisini düşünen insanlardan sinyaller alır. Birini yoğun şekilde düşündüğünde özellikle sevgi ya da acıyla güçlü bir enerji frekansı yaratırsın. Bu frekans kaybolmaz, yayılır ve kişi nedenini bilmeden içsel bir huzursuzluk hissetmeye başlar. Ani üzüntü, sıcaklık ya da özlem hissedebilir, açıklayamadığı duygular yaşar. Bunlar senin düşüncelerin görünmez fısıltılar gibi ona ulaşır. Bu yüzden bazıları der ki, bilmiyorum neden ama aniden seni arama ihtiyacı hissettim. İşte bu senin enerjinin etkisi. Fakat gerçek şu ki bu bağlantı iki yönlü çalışır. Senin enerjin sakinse o da huzur hisseder. Senin enerjin kaotikse o da karışıklık duyar. Sen sadece düşünmüyorsun, gönderiyorsun. Bu yüzden hangi düşünceleri yolladığına dikkat et. Çünkü evren her zaman dinler. İkinci olarak onun enerji alanı seninkini yansıtmaya başlar. İki insanın kalp bağı olduğunda uzaktan bile birbirlerinin duygularını hissettiklerini duymuşsundur. Bu şiir değil, bu enerji fiziği. Her insan duygularla titreşen elektromanyetik bir alan, bir aura taşır.
Birini düzenli olarak düşündüğünde senin enerji alanın onunkiyle senkronize olmaya başlar. Onun ruh hali değişir. Düşünceleri seninkini yansıtmaya başlar. Hatta yaşam yolu bile senin ritmine uyum sağlayabilir. Onu düşündüğünde aniden çevrimiçi görünmesini fark ettin mi? Ya da kendini moralsiz hissettiğinde tam o anda sana yazmasını. Bu tesadüf değil, bu sizin enerjik bağınızın yansıması. Gece saat ikide onu düşünürsün, o uykusunda huzursuzluk hisseder. Sen huzur duyarsın, o da nedenini bilmeden sıcaklık hisseder. Çünkü senin auran onunkine değer, sakin bir gölün ortasında buluşan dalgalar gibi. Düşünceleriniz ne kadar duygusal olursa bu bağlantı o kadar güçlü olur. Sevgi, iyilik ve bağışlamayla düşünürsen iki kalbi de iyileştirirsin. Ama acı, öfke ya da takıntıyla düşünürsen enerjilerinizi bloke edersin. Bu yüzden evren sık sık fısıldar, bırak gitsin. Kişi umrunda olmadığı için değil, çünkü sevgi akmalı. Sevgi asla sahiplik değil, bağlantıdır. Beklentisiz, sevgiyle düşündüğünde enerjin hem senin hem onun için iyileştirici bir güç haline gelir. Onun daha sakin, daha net, hatta daha mutlu olduğunu fark edeceksin. Çünkü gönderdiğin titreşim iyileştirici etki yapar. Onu sürekli etkiliyorsun, kaosla ya da huzurla. Bu yüzden huzuru seç, çünkü onun hakkında düşündüğün her şey onun duygusal atmosferinin parçası oluyor. Üçüncü olarak kader aranızdaki koşulları yeniden düzenlemeye başlar. Şimdi üçüncü ve en gizemli gerçek geliyor. Birini sürekli ve derin duygularla düşündüğünde kader tepki vermeye başlar. Evren durumları, karşılaşmaları ve tesadüfleri yeniden düzenlemeye başlar ki ikiniz de tekrar enerjik bir uyum içine girsin. Bazen küçük şeylerdir. Onun adı her yerde görünür. Bir şarkı aniden onu hatırlatır. Onunla konuştuğun bir rüya görürsün ya da tamamen beklenmedik şekilde karşılaşırsınız. Bunlar tesadüf değil, uyumun işaretleri. Çünkü düşünceleriniz enerjidir ve enerji gerçeklik yaratır. Birini ne kadar kararlılıkla düşünürsen o kişiyi yaşamının titreşimine o kadar çekersin. Ama sır şurada. Evren insanları aynı hikayeyi tekrar anlatmak için geri getirmez. Onları iyileşme, farkındalık ya da büyüme gerçekleşsin diye geri getirir. Belki eski bir bölümü huzurla kapatmalısın. Belki daha fazla anlayışla yeni bir başlangıç yapmalısın. Ya da sadece sevginin asla bitmediğini, yalnızca şeklini değiştirdiğini anlamalısın. Bağınız gerçek duygulara dayanıyorsa, evren size mesajlar, rüyalar, senkronisiteler ya da ortak olaylar yoluyla yeniden bağlanma fırsatları sunar.
Ama bu ilişki sana öz değer öğretecekse evren seni bunun yerine iç huzura götürür. Her şekilde birini hisle düşündüğünde her zaman bir şey olur. Ya içinde ya da etrafında. İşte bu üç gerçeğin anlamı. Birini düşünmek alışkanlık haline geldiğinde bu tamamlanmamış enerjinin işaretidir. Ruhlarınızın hala sessizlik, mesafe ve zaman aracılığıyla birbirleriyle konuştuğu anlamına gelir. Bu her zaman ruh eşin ya da ikizin olduğu anlamına gelmez. Bazen sadece o kişinin sende bir şeyi uyandırmak için geldiği anlamına gelir. Sevgi, sabır, bağışlama ya da güç. Düşünmeyi bırakamadığın her insan sana kendinden bir şey gösteren bir aynadır. Acı hissediyorsan iyileşmen gerektiği anlamına gelir. Özlem hissediyorsan öz sevgiyi öğrenmeli, huzur hissediyorsan dersi anladığın anlamına gelir. Evren insanları ruhlarımızın hala öğrenmesi gerekenleri göstermek için kullanır. Ve birini düşünmek zayıflık değil, farkındalıktır. Kalbin bir zamanlar ne kadar derin hissettiğini hatırlıyor, bu düşünceleri iyileştirici enerjiye nasıl dönüştüreceğin. Düşünceleriniz sürekli geri döndüğünde onlarla savaşma, yönlendir. Çünkü ne kadar bastırırsan o kadar güçlü olurlar. Bunun yerine şunu dene, onun yüzü zihninde her belirdiğinde sessizce söyle, sana huzur gönderiyorum, sana sevgi gönderiyorum, kendi yolunda gidebilmen için seni serbest bırakıyorum, ben de kendi yolumda devam ediyorum. Bu basit olumlamalar duygusal bağlılığı ruhsal özgürlüğe dönüştürür. Kişiyi kalbinden silmez, iki ruhu da özgür bırakır. Bunu düzenli yaptığında harika bir şey fark edeceksin. O da bu huzuru hissedecek. Duygusal çekim yavaş yavaş kaybolur. İkiniz de iyileşmeye başlarsınız. Ve bir gün onu minnet duyarak düşünebildiğini acı çekmeden fark edeceksin. İşte bu bağlantıyı gerçekten ustalaştığın an. Bu sürekli düşüncelerin arkasındaki ruhsal gerçek. Birçok ruhsal öğretmen der ki, birini düşünmeyi bırakamıyorsan onun yüce benliği de seni düşünüyor. Ruhlar kelimelerin asla ulaşamayacağı bir frekansta iletişim kurar. Sen uyanık yatıp onu düşünürken o belki seni rüyasında görüyor. Onun için dua ediyorsun ve o aniden teselli hissediyor nedenini bilmeden. İşte bu ruh enerjisi sonsuz, zamansız, her mantığın ötesinde. Ama burada da denge kritik. Düşüncelerin sevgiden geliyorsa ikinizi de yükseltir. Takıntıdan doğuyorsa ikinizi de tüketir.
Bu yüzden düşüncelerini hafif tut. Onları ihtiyaçla değil, bereketlerle gönder ve unutma, birini derinden sevebilirsin ona tutunmadan. Son mesaj, eğer birini düşünmek alışkanlığın haline geldiyse şunu anla. Deli değilsin, zayıf değilsin. Sen sadece hisseden bir kalbi ve güçlü bağ kuran bir enerjisi olan bir insansın. Ama şu üç gerçeği bil, düşüncelerin onun bilinçaltına ulaşır. Enerjileriniz birbirini yansıtır ve kader sizi öğretmek, iyileştirmek ya da tekrar bir araya getirmek için yeniden düzenlenir. Bu yüzden akıllıca düşün, çünkü zihnin sadece bir alan değil, bir vericidi. Düşüncelerin sadece özel değil, güçlüdür. Ve düşünmeyi bırakamadığın kişi de bunu hissediyor. Belki kelimelerle değil, belki eylemlerle değil ama derinlerde, çünkü enerji asla yalan söylemez. Yüzü zihninde bir dahaki sefere belirdiğinde gülümse, derin nefes al ve de ki, ikimiz de bu bağlantıda huzur, sevgi ve anlam bulalım ve sonra zarafetle bırak git. Çünkü gerçekten hayatına aitse yollarını geri bulacaklardır. Zorlamayla değil, kaderin nazik gücüyle. Bazen kalp aklın açıklayamadığını bilir ve bazen bırakmak en sevgi dolu hareketin ta kendisi.